Gelelim şimdi muhteremler günümüzdeki onların deyimiyle çağdaş kadınlara. Aslında bu çağdaş değil bu. Çağdaş aslında bu. Cahiliye dönemi aslında böyle. Hadis-i Şerif Müslim'de, Sahih Müslim hadis-i Şerif. Buyuruyor Peygamber Aleyhisselam Hazretleri, sınıfan ehlin nar. Sınıfani min ehlin nar. Ateş ehli, cehennem ehlinden iki sınıf insan var. Gelecek yani bunlar. İki grup. Bunlar ateş ehli, cehennem ehli bunlar. Lem arahuma. Onları görmedim buraya peygamber döneminde. Yok o dönemde. Allah Teala peygamberimize her şeyi gösteriyor, ümmetin gösteriyor. Ne olacak kıyamete kadar? Hepsi peygamber'e gösterildi. Nasıl gösterildi? Ali misal deniyor böyle. Ali misalde aynen bir onları gördü. Bir şekilde gördü bunları böyle. Buyuruyor iki sınıf insan var. İki sınıf, iki grup insan var. Bunlar cehennem ehli. Onları ben dünya gözüyle görmedim. Yok o zamanlar. Kim bunlar? Kavmün, bir grup, toplum ve siyatın ellerinde değnekleri var. Kezlabil bakari. Sığır kuyruğu gibi ellerinde sopaları var. Bakın sığır kuyruğu peygamber buyuruyor muhtemelen. Şimdi peygamber gösterildi. Bir grup ellerinde sopa, peygamberin bir teşbih, benzetme peygamber yapıyor. Neye? Sığır kuyruğuna. Demek ki odun olmayacak bu. Sığır kuyruğu gibi olacak boyu, eni, genişliği, elastik olacak. Nedir bu? Tabi joplar muhtemelen, jop. Bazı zalim yerler ne yapıyorlar? Müslüman bunu kullanıyorlar bu şekilde böylece. İnsanı döverler. Biri bu. Ve nisâün, ikincisi de kadınlar grubu. O bize şimdi lazım. Kadınlar. Kâsiyatün, giyim giyecekler bir şeyler. Ama ariyatün, gerçekten çıplaklar ama. Kâsiyatün, ariyatün. Yani bedenin yarıdan çoğu çıplak ama. Giyiniyor ama yemek için, örtmek için giyinmiyor. Kâsiyatün, ariyatün. Bir şey giyiniyor, ince, şeffaf, bedenin bazı yerini örtüyor ama beden yarıdan çoğu çıplak. Bırakın ev kıyafetini, yatak kıyafetini de aşağısında, altında. Altında. Bu şekilde kadınlar çıkacaklar kıyamete yakın.
Tabi Eshab-ı Kiram şaşırdı muhteremler. Nasıl olur ya Resulallah? Nasıl olur böyle? Yani bir kadın böyle yarıdan çoğu çıplak böyle. Giydiği de şeffaf ince. Bir de şeffaf ince. Nasıl bir kadın hayalı bunu çıkabilir? Ama haya imandan muhteremler. Haya imandan. Haya 70 küsür, iman 70 küsür, bir haya bir şey besle böyle. Haya gitti mi ne oldu? İman da gidiyor Allah korusun. Mailatün. Bu kadınlar mail, meylediyorlar böyle. Nereye? Hak'tan ayrılmışlar, sapıklığa böyle. Yani günümüzde çağdaşlık diye bunlar. Harama meyletmişler. Artık Allah tanımıyor, peygamber tanımıyor, ölümü unutmuş, kefeni unutmuş, Kur'an tanımıyor. Ne yapıyor? Şurada geziyor bu şekilde. Mümilatün. Bir de mümilat. Başta kadınlar da kendi yapmak istiyor bunlar böyle. Dernek kuruyorlar. Çağdaş Kadın Derneği diye dernek kuruyorlar. Böyle. Dernek kuruyorlar. Diğer kadınlar da böyle yapmak istiyorlar bu şekilde böyle. Ve bunların yolunda izinde olan erkekler de. Tabi kanallarda, basında, artık sosyal medya her şey bu şekilde böylece. Devamlı böyle çıplaklığı teşhir, teşvik, yaygınlaştırma böyle. Ama bu nedir? Kıyametin büyük alameti bu. Büyük alamet Allah korusun böyle. Bir yerde böyle çıplaklık fazla geldi mi arkasından tehlike çanları çalar muhtemelen. Allah'ın gazabı. Böyle bir çıplak bir kadın, kadın evden çıkıp toprağa basınca toprak titriyor. Allah'ım izin ver, şunu batır helak edeyim muhtemelen. Şimdi ne yapıyoruz? Efendim, deprem oldu mu Allah yalvaracak yerde gidiyorlar, güya ilim adamları gidiyorlar böyle. Deprem ne olacak acaba? Ne olacak deprem acaba? Artçı üstü, eksik, şunlar, bunlar, şu, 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 şu. Muhteremler, tamam fay hattı var yer altında. Çünkü yer kabuğu tek madde değil mi yer kabuğu muhteremler? Nasıl dağlar? Dağlarda mağaralar var, dağlarda. Kocaman dağ içerisinde ne mağaralar var. Yer kabuğu tek bir madde değil, böyle, taş katı değil böyle böyle. İçinde boşluk var, fay hatları var, şunlar var, çukurlar var, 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 bu şekilde böyle. Var ama yer kabuğu Allah'ın emri iradesine bağlı ama muhtemelen.
Bir zerre kımıldayamaz Allah izin vermezse. Mevla buyuruyor. Bismillah. Feal lima yurid. Feal lima yurid. Allah ne dilerse o da onun mülkünde. Yerde gökte, yer altında ya kabında. Yerde gökte. Allah'ın iradesi dışında bir zerre kımıldayamaz, su akan yer esemez, yapmak düşer muhtemelen. Düşer bakın böylece. İşte adı cemaatimiz. Ondan sonra ne diyor efendim işte, yağmur yağmadı, kıtlık, su kıtlığı var. Bu sefer efendim çok yağdı bu sefer de. Niye bu kadar fazla yağdı? Sel oldu ama şimdi. Felaket, gazap muhtemelen, gazap muhtemelen. Yani ekin de gider. Mevlam gösteriyor ekini sana. Sevinir kişi. Ama bir sevgili hepsi kökünden söküp götürür. Yerde sallanır. Hepsi olur bu şekilde. Rûsün de kesimetil buhtil maileti. Onların başları da buyuruyor Peygamberimiz deve hörgü gibi saçları da, dağınık saçları yani böyle. Bağlamıyor bir başı böyle. Bunlar cennete giremezler. Bak. Hatta cennetin kokusunu duyamazlar. Yani cennete giremediği gibi bunlar bu durumda diyorum bakınız. Tevbe eder. Aç tevbe kapısını. Tevbe etti mi Allah affediyor Mevla. Tevbe eder. Açık gezdiği için pişman olur, nadim olur ve dua da eder. Kimlere? Onun yüzüne günah giren erkeğe dua eder bir de muhtemelen. Onlar dua eder bakın. Bunun işi ayrı bir tevbesi var. Açık gezen bir kız, bir hanım kapandı mı? Tevbe etti, kapandı işin. Tamam. Ama günah girmesine sebep başka erkeklerin de onlar dua edecek muhtemelen. Bu durumda ölürse bazı görürüz muhteremler, kadın, yaşlı kadın muhteremler. Yani belediye otobüsünde bindiğimde bazı görüyorum burada. Kadın zor biniyor otobüse. Yani yaşlı, saçları bembeyaz ama yine başı açık, korkmadı böyle. Yaşın başını almış, her şey geçmiş ama artık kalbiyle kararmış ki ölümü de hiç aklında hatırlamıyor, imanı yoksun muhtemelen. Arabaya zor biniyor, araba çıkıyor, başı bir dönüyor böyle, otururken bakamıyor böyle. Yaşlı olduğu belli, hala açık muhteremler. Bakın bunların bu durumda ölürlerse, yani tevbesi giderlerse Allah korusun, cenneti bunlara haram oluyor. Hatta cennetin kokusunu duyamıyorlar bunlar.